Evet, bugün yine iki birbirinden güzel telefon bizlerde ve her ikisi de Xiaomi'den geliyor. Bunlardan biri Xiaomi Redmi Note 13 Pro olurken bir diğeri ise Xiaomi Redmi Note 13 Pro Plus 5G modeli. Her ikisi de çok taze modeller. Xiaomi Ocak ayında tanıttığı Redmi Note 13 serisini kısa bir süre önce Türkiye'de satışa çıkardı. Önceki nesillerde olduğu gibi seride yine her bütçeye uygun bir telefon var ve hepsi de fiyat performans olarak beklentileri tam anlamıyla karşılıyor. Bugün de serinin en üstünde yer alan Redmi Note 13 Pro Plus 5G ve daha uygun fiyatıyla dikkat çeken Note 13 Pro modellerine birlikte yakından bakacağız. Böylece hangisini tercih etmeniz konusunda gerekli tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kutu içeriklerine baktığımızda her iki telefonun da kutusundan USB-C uçlu kablolar ve şarj adaptörlerinin çıktığını söyleyerek başlayabilirim. Ancak Note 13 Pro'nun adaptörü 67 Watt gücündeyken Note 13 Pro Plus 5G'ninki tam 120 Watt gücünde. Bunların dışında Xiaomi kutulara telefonları güzel bir şekilde koruyacak silikon kılıf koymayı da ihmal etmemiş. Bu arada telefonlar fabrika çıkışlı üzerlerinde koruma filmiyle geldiği için ekstra bir ekran koruyucu almanıza gerek kalmayacak. Tasarım tarafına geldiğimizde serideki diğer tüm telefonlar gibi bu iki modelle oldukça şık duruyor gerçekten. Redmi Note 13 Pro düz bir panele sahipken gayet sağlam yapıda bir telefon. Ekran Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Arka tarafta mat plastik bir panel yer alıyor. Aynı şekilde çerçeveleri de plastikten ve arka panelle aynı renk ve dokuda tasarlanmış. Arka panelden bahsetmişken bu arada 3 şerit tasarımı açıkçası ben çok beğendim. Güzel bir farklılık olmuş. Xiaomi burada daha çok Z kuşağını hedeflemiş gibi duruyor. Zaten fiyat performans çizgisine baktığımızda da o anlamda Z kuşağını tercih edeceğini söyleyebiliriz. Öte yandan benim elimdeki orman yeşili renginin yanı sıra lavanta moru rengi de oldukça dikkat çekici duruyor. O da tercih sebebi. Ancak daha sade tasarımlardan hoşlananlar veya klasik bir görünüm isteyenler için de bir seçenek var. Gece siyah rengi de mevcut durumda bu telefonun. Telefon tasarımında beğendiğim bir diğer kısım da arkada bir kamera bloğunun kamera adasının olmaması, bulunmaması oluyor. Bunun yerine her kamera ve flash ayrı ayrı çıkıntılara sahip halkalar içerisinde sunulmuş durumda. Daha modern ve temiz gözüktüğü için ben bu tasarımı açıkçası oldukça beğendim. Ayrıca bu tasarım dili Redmi Note 13 Pro Plus 5G modeline de kullanılmış. Zaten 13 Pro Plus 5G ilk bakışta serinin geri kalanıyla aynı görünüyor. Ancak 3 şeritli tasarım ve kamera çıkıntıları dışında birkaç önemli farklılık var. Örneğin arka ve ön taraflarda kavisli bir yapı karşılıyor bizleri. Böylece Redmi Note 13 Pro ile arasında da bir anlamda farklılık sunuyor. Çünkü Redmi Note 13 Pro modeli daha düz bir, tamamen düz bir ekrana sahipken Pro Plus 5G ise kavisli hatlara sahip olmasıyla fark yaratıyor. Şimdi ekran daha güncel olarak bu arada Pro Plus 5G'de Gorilla Glass Victus ile korunmuş. Malzeme olarak ise arka panel camdan oluşuyor. Çerçeveler daha kalın bir plastikten yapılmış. Renk olarak da yine 3 seçeneğimiz var. Elimde gördüğünüz gece siyahı, ay ışığı beyazı ve gün doğumu moru gibi farklı renk seçenekleri. Koruma noktasına geldiğimizde Redmi Note 13 Pro IP54 derecesine sahip durumda. 13 Pro Plus 5G ise IP68 derecesine sahip. Yani 13 Pro'yu yağmurda kullandığınızda bir sorun yaşamayacaksınız. Ancak 13 Pro Plus ile isterseniz havuza bile girebilirsiniz. Çünkü bu telefon suya karşı tam korumalı yapıda. Her iki telefonda ekran altı parmak izi sensörlerine sahip, gayet hızlı çalıştığı gibi algılamada da sorun çıkartmıyor. Tuşlar ve bağlantı noktalarından çok fazla bahsetmeye zaten gerek yok. Alıştığımız şekilde aynı konumdalar, bizleri karşılıyorlar. Bu anlamda sorun yok. Sadece Redmi Note 13 Pro'da ekstra olarak diğer telefona kıyasla üst tarafta 3.5 mm'lik bir kulaklık girişinin olduğunu söyleyeyim. Şimdi bu kablolu kulaklardan vazgeçemeyenler için çok hoşuna gidecek bir ayrıntı oluyor. Ekran kısmına geldiğimizde hem Redmi Note 13 Pro'da hem de Note 13 Pro Plus 5G'de üst kalitede 6.67 inç büyüklüğünde bir AMOLED ekran karşılıyor bizleri. Ancak Redmi Note 13 Pro Plus 5G'nin ekranının Crystal Res AMOLED olduğunu da belirtmek lazım. Burada ayrılıyorlar. Yani daha az güç tüketiyor ve netlik konusuna biraz daha keskin görüntü sunuyor bu telefon. Her ikisinin de çözünürlükleri Full HD Plus bu arada ve 120 Hz yenileme hızına sahipler. Böylece akıcı bir deneyim, kullanım deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Peki aralarında gözle görülür farklar neler? Şimdi biraz bunlardan bahsedeyim. Note 13 Pro modeli daha önce belirttiğim gibi düz bir ekrana sahipken Note 13 Pro Plus 5G kavisli bir ekranla geliyor. Note 13 Pro'nun maksimum parlaklığı 1300 nit, Note 13 Pro Plus modelinin ise 1800 nite kadar bir parlaklık seviyesi var. Aradaki en büyük fark ise Note 13 Pro Plus 5G'nin HDR10 Plus ve Dolby Vision desteği sunması. Ayrıca karanlık ortamlarda gözleri koruyan 1900 Hz PWM karartma özelliği de Pro Plus 5G'yi öne çıkaran bir diğer noktası oluyor.
Kullanım noktasına geldiğimizde her iki ekranda gerçekten iyi bir deneyim sağlıyor bizlere. AMOLED ekranın nimetlerinden sonuna kadar faydalanılmış telefonlarda. Renkler canlı ve siyahlar derin. İster günlük işlerinizi yapıyor olun, ister dizi film izliyor veya oyun oynuyor olun, ekranın sizi tatmin edeceğini söyleyebilirim. Elbette Note 13 Pro Plus 5G'de HDR içerikleri izlemenin tadı tabii ki biraz daha farklı oluyor. Ancak Note 13 Pro'nun sunduğu kullanım deneyimi de aynı derecede keyifli. Ek olarak Note 13 Pro'nun parlaklığının daha düşük olması aklınızda soru işareti oluşturmasın. Aydınlık ortamlarda okunabilirlikte hiçbir sorun yaşatmıyor. Dışarıda kullandığınızda da rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ekranı. Sadece Note 13 Pro Plus 5G'de güneş altında, parlak güneş ışığı altında olsanız da her şey canlı gözüküyor. Gelelim iki telefonun birbirinden en çok ayrıldığı kısma, performansa. Burada fiyat farkını göz önünde alırsak tabii ki Note 13 Pro'nun Note 13 Pro Plus 5G'ye göre daha makul bir performans göstermesi oldukça doğal olacak. Ancak Note 13 Pro MediaTek Helio G99 Ultra işlemcisiyle her işin üstesinden başarıyla geliyor. Zaten birazdan paylaşacağım performans testlerinde de görebileceğiniz gibi telefon çok yetenekli bir işlemciye sahip durumda. Redmi Note 13 Pro Plus 5G ise gücünü MediaTek'in Dimensity 7200 Ultra işlemcisinden alıyor. 2.8 GHz'lik Cortex A715 çekirdeği ve 6 adet 2 GHz Cortex A510 çekirdeği barındıran işlemcinin performansı gerçekten takdire şayan durumda. PUBG ve Diablo Immortal gibi yoğun güç gerektiren oyunlarda her iki telefonda akıcı bir deneyim sunuyor bize. Tabii daha yüksek FPS'lerde oynamak istiyorsanız Note 13 Pro Plus 5G burada kendini bir adım öne çıkartıyor bu diğer Redmi Note 13 modeline kıyasla. Bu arada Xiaomi'nin geliştirdiği Game Turbo özelliğinin oyunlara büyük katkı sağladığını belirtmek lazım. Bu özellik siz oyun oynarken performansı optimize ettiğinden dolayı gözle görülür bir FPS artışı sağlıyor. Dolayısıyla elinizde hangi Xiaomi telefon olursa olsun kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum bu özelliği. Diğer taraftan sosyal medyada gezinmek, internette surf yapmak, işte Netflix, YouTube gibi platformlarda video izlemek gibi standart işlemlerde telefonların sorunsuz çalıştığından bahsetmeye bile gerek yok sanıyorum. Yaptığımız testleri de şöyle bir hızlıca bir göz atarsak Redmi Note 13 Pro Geekbench'te tekli çekirdekli 735, çoklu çekirdekli ise 1996 puan alırken Note 13 Pro Plus tekli çekirdekte 1146, çoklu çekirdekte ise 2697 puan almayı başarıyor. GPU performansını ölçmek için de kullandığım GFX Bench testlerinin sonuçlarını da ekrana veriyorum şimdi. Buradan da hangi testte ne sonuçlar elde ettiğimizi görebilirsiniz. RAM ve depolama tarafına geldiğimizde Redmi Note 13 Pro modeli 8 GB RAM, 256 GB depolama ve 12 GB RAM, 512 GB depolama seçenekleri sunuyor bize.
Redmi Note 13 Pro Plus 5G ise sadece 10 GB RAM ve 512 GB depolama seçeneğiyle beraber geliyor. Ancak Note 13 Pro'daki RAM'lerin DDR4, Note 13 Pro Plus'ın RAM'lerin ise DDR5 olduğunu söyleyeyim. Her iki telefonda hızlı şarj özelliğine sahip ve kutu içeriğinde gösterdiğim gibi şarj cihazları beraber geliyorlar. Bataryalarda fark yok. İkisi de 5000 mAh kapasitede bir güç sunuyor bize. Ancak şarj sürelerinin de gözle görülür bir fark olduğunu belirteyim. Redmi Note 13 Pro 67 Watt ile sıfırdan %100'e 50 dakika civarında ulaşıyor. Redmi Note 13 Pro Plus ise 120 Watt gücündeki şarj cihazıyla sıfırdan %100 kapasiteye 20 dakika gibi etkileyici bir sürede ulaşıyor. Şarj süresi oldukça kısa. Bu arada burada bir parantez açmak isterim. Xiaomi uzun kullanım noktasında da pil ömründe pek kayıp görmeyen cihazlara ev sahipliği yapıyor. Ben mesela yaklaşık 1,5 yıldan beri kullandığım ve düzenli olarak her gece şarj ettiğim Xiaomi 12 Pro ile işte hala bir tam günü rahatlıkla çıkartabiliyorum. Mesela %10 şarjı kaldı diyelim. Burada da ultra güç tasarruf modunu açtığımda yine önemli uygulamalarımı işte kullanmaya devam ederek bu süreyi 14 saate kadar daha uzatabiliyorum. Bu anlamda pil performansının oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Xiaomi'nin telefonlarının pil optimizasyonu gayet yerinde. Uzun kullanım noktasını da birebir test ettim ve onayladım diyebilirim. Xiaomi'nin en çok iddialı olduğu nokta kameralar bu telefonlarda. Her iki telefonda da aynı kamera kurulumu bizleri karşılıyor. 200 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel makro kamera şeklinde bunlar. Öz çekimler içinse 16 megapiksellik bir selfie kamerası her iki telefonda da karşımıza çıkıyor. Ana kamera varsayılan olarak 12,5 megapiksel fotoğraflar kaydedebiliyor ve doğrusunu söylemek gerekirse çekilen fotoğrafların kalitesi gerçekten çok iyi. Işık koşullarının iyi olduğu anlarda çektiğimiz fotoğraflarda oldukça fazla ayrıntı, yüksek kontrast ve canlı renkler karşımıza çıktı. Ayrıca renk doğruluğu yüksek seviyede ve dinamik aralıkta oldukça geniş. 2x yakınlaştırılmış fotoğraflara baktığımızda da normal çekimler kadar iyi olduğunu görüyoruz. 4x'e geldiğimizde de bu görüntülerde bozulmalar meydana geliyor. Pek tabii ki ama ihtiyaç halinde kullanılabilir. Ana kameranın gece performansı da oldukça etkileyici. Görünürde gürültü yok ve renk doygunluğu tatmin edici. 8 megapiksel ultra geniş açılı kameranın fotoğraf kalitesi de keza aynı şekilde başarılı. Ayrıntı seviyesi yüksek, renkler gerçeğe yakın ve dinamik aralığı iyi seviyede. Sadece ana kameraya göre biraz daha tabii ki fazla pozlanmış olarak karşımıza çıkıyor bu görüntüler. Makro kamera geldiğimizde burada 2 megapiksel makro kamera diğerleri kadar olmasa da güzel çekimler yapabiliyor. Renkleri güzel ve yeterli ayrıntıya sahip fotoğraflar elde edebiliyoruz bu kamerayla da beraber. Ön taraftaki selfie kamerasına geldiğimizde de burada dediğim gibi 16 megapiksellik bir kamera var. Buradaki sonuçlar mükemmele yakın diyebilirim. Pozlama ve renk üretimi konusunda fazlasıyla başarılı. Cilt tonunu Yapaylaştırmadan doğal bir şekilde yakalayabiliyor. Portre modunda arka plan ayrımı yaparken özneyi de bozmuyor. Video kaydına geldiğimizde bu kısımda bazı farklar söz konusu. Redmi Note 13 Pro 1080p'de yani Full HD'de 30 kare kayıt alabiliyorken Note 13 Pro Plus 5G 4K'da 30 kare, 1080p'de yani Full HD ise 60 kare kayıt alabiliyor. Ancak her iki kamerada da optik görüntü sabitleme ve elektronik görüntü sabitleme özelliği var. Böylece titreşimsiz net kayıtlar almanıza imkan veriyor. Evet, değerlendirmeye geçecek olursak ben her iki telefonu da oldukça beğendim. Tasarımları gerçekten çok güzel görünüyor. Ekranlar canlı ve tüm kameraların fotoğraf kalitesi harika. Aralarındaki en büyük fark performans kısmında karşımıza çıkıyor. Eğer oyunları daha yüksek FPS'lerde, yüksek kare hızlarında oynamak veya daha uzun ömürlü bir telefon istiyorsanız Redmi Note 13 Pro Plus 5G çok daha iyi bir tercih olacaktır tabii ki. Öte yandan uygun fiyata her işimi görecek bir telefonum olsun, uzun zamanlar kullanabileyim diyorsanız Redmi Note 13 Pro'nun da sizi üzmeyeceğini söyleyebilirim. Şu anda Redmi Note 13 Pro elimdeki gibi 12 GB ve 512 GB'lık versiyonuyla 18.499 liraya, Redmi Note 13 Pro Plus 5G ise 24.999 lira fiyatla bulunabiliyor. Bu noktada tabii ki tercih yine sizlerin olacak. Elbette aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.